Seçim süreciyle ilgili yeni bir konuğumuz var ve Türkiye malum haliniz on dört Mayıs'ta gerçekleştirilecek olan on üçüncü Cumhurbaşkanı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili adayları seçimi için gün saymaya devam ediyor.
Kahramanmaraş siyasetinde son gelişmeler ve gündemde yaşanan olaylar Genel Seçim iki bin yirmi üç programında konuşulmaya devam ediliyor. Aksu Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün hazırlayıp sunduğu Genel Seçim iki bin yirmi üç programının konuğu AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Adayı Doktor Tuba Köksal oldu.
Ben on üç seneden beri genel merkez teşkilatlanmasının değişik kademelerinde görev alıyorum. Ankara'da doğma büyüme Ankaralıyım ancak bizi orada Ankara'da bütün aile çevremiz Kahramanmaraşlı olarak bilirler.
Evet.
Kahramanmaraş'la alakalı herhangi bir durum olduğunda akıllarına gelen biz oluyoruz. Yani ailemizin de hani geniş bir çevresi olması hasebiyle e, halalarım, amcalarım, e, onların da hani tanınan ailelerden olması nedeniyle böyle bir özelliğimiz var. Ancak Kahramanmaraş evlenene kadar Kahramanmaraş eskiden merkezdi. Şimdi Dulkadiroğlu'na bağlı Kurtuluş Mahallesi'ndeniz. E, nüfusumuz oraya kayıtlıydı. Babamın irtibatı hiçbir şekilde e, kopmadı. Pandemi öncesine kadar işte Kahramanmaraş'ımızın meşhur biberini <laughs> satardı.
Evet.
E, pandemide işte biraz ara vermek durumunda kaldı. Sağlık nedenlerinden de dolayı. Kahramanmaraşlı olmak e, her zaman hani çocukluktan beri anlatılan hikayeler olurdu. İşte Rıdvan Hoca, Sütçü İmam, belki bunlar kişilik özelliklerimizin şekillenmesinde ki ben bugün de görüyorum. Aynı özellikler hani bizim konuştuğumuz vatandaşlarda da var. Neden var? Ee, bu özellikler üzerine büyüyen çocuklar gerçekten hani hayatının herhangi bir yerinde e, bir karar aldığında, bir şeye karşı tavır ve duruş sergilemesi gerektiğinde gerçekten karakteristik özelliklerini belirliyor.
Programda yaşanan felaketler sonrası Kahramanmaraş'ta atılan adımlar ve on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçim süreci konuşuldu.
Kadınlara yönelik hani yapılan pek çok istihdam artışından, işte e, teşviklerden, e, kooperatif teşviklerinden e, pek çok uygulamamız oldu ama bunların artırılacağını görüyorum ki bu mutlu ediyor. E, biraz şunu da görüyorum, hani biz e, bazı şeyleri sistemlere oturttuk, yapıyoruz uygulamaları ama uygulamalarda önümüze yeni e, yapmamız gerekenler çıkıyor ve bunlar belirlenip tam teşhis bir şek- edilmiş bir şekilde bunları inşallah hayata geçireceğiz.
E, mesela en basit bir örnek verecek olursam sosyal politikalar alanında biz mesela e, hane ziyaretlerimize gittiğimizde e, engelli evladına bakan anneler bize sıklıkla şunu söylüyorlardı. Hani biz bakıyoruz, tamam aylık alıyoruz ama evladıma bir şey olduğunda ben hani çalışamadım, ortada kalacağım diye. Mesela evde bakım aylığının sigortasını mesela şimdi beyannamemizde gördüm.
Evet.
Yani bu çok önemli. Demek ki vatandaşından geri dönüşleri dinleyen e, bir parti ve hükümet anlayışımız var. İnşallah e, tam e, kapsayacak şekilde bunlar iki bin yirmi üçten sonra hayata geçirilecek.